Merhaba arkadaşlar. Üniversiteler için YÖK'ten önemli bir uzaktan eğitim açıklaması geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Açıklamadaki ve yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Koronavirüs salgını yakından takip ettiklerini ve eğitim öğretim faaliyetlerindeki kararların üniversite yönetimine bırakıldığını belirten Profesör Doktor Özvar, ülkemizde vaka sayılarının artışı söz konusudur. Üniversitelerimizi çok yakından takip ediyoruz. Nitekim Sağlık Bakanlığı ile yapmış olduğumuz protokoller dahilinde üniversite yönetimlerimiz kayıtlara giren vaka sayılarını yakından takip edebilmektedir. Bizler de gerek ülke genelinde üniversite öğrencilerinin, akademik ve idari personelin hem aşılanma durumunu takip ediyor hem de öğrencilerimizin enfekte olan, bu hastalığı geçirmiş veya bağışıklık kazanmış olanlarını izliyoruz. Eğitim öğretimin devamı yüksek öğretim kurumları için fevkalade önemli bir önceliktir dedi. E, yaptığı açıklamalarda YÖK Başkanlığı ve Profesör Doktor Özvar, yüksek öğretim kurumları bütün illerimizde bu salgın ortamında eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürdü. Ve yapılan açıklamalara göre ise mevzuat gereği yüzde kırka kadar online, e, uzaktan eğitim yoluyla veya dijital öğretim yoluyla faaliyetlerini sürdürüyor dedi üniversiteler. Yani yüz yüze eğitime yüzde altmış civarında üniversite devam ediyor, yüzde kırk ise uzaktan devam ediyor dedi. E, uzaktan eğitime dair ise uzaktan eğitim kararlarını bunu biz değil üniversiteler karar verecek dedi. Yani, e, uzaktan eğitime geçmek isteyen üniversiteler kendi kararını verip uzaktan eğitime geçebilecektir açıklamasında bulundu. Bu da önemli bir karar aslında çünkü uzaktan eğitime geçmek isteyen üniversiteler bu şekilde uzaktan eğitime de geçmiş olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.